TRendMEDYA için hazırladığımız Siyaset Meydanı'ndan herkese iyi geceler. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayında karşınızdayız. Biliyorsunuz gün boyu süren canlı yayınlarda e, hemen her siyasi e, kadrodan e, siyasileri ağırlayarak memleket meselelerini konuşmaya gayret gösterdik bugün. Ama bu akşamın son yayınında izniniz olursa gençlerle bir araya gelip onların sıkıntılarını, sorunlarını dinlemek, anlatmak, aktarmak konusunda bir yayın planlamış e, sevgili yönetmenim Fatih Sağlam. E, bu çerçevede hazırladığımız programda da bugün İzmir'e gidiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkez Gençlik Kolları M Y K üyesi Sayın Cenk Erdöl canlı yayında karşımda. Sayın Başkan merhaba, hoş geldiniz, iyi geceler dilerim. Nasılsınız?
Naime Hanım, iyiyim, sağ olun, siz nasılsınız?
Çok teşekkür Ya bu e, tabii şey, e, tam dinlenmeye çekileceğiniz kıymetli vaktinizi ayırıp yayına katıldığınız için çok teşekkür ederim, müteşekkiriz.
Ee, çok
Ee, önemli şeyler konuşmayı çok arzu ediyorum sizinle. Ama izniniz olur mu? Ee, ilk kez e, hani davetimizi kırmadınız, yayına katıldınız. Ben biraz sizi yakından tanımak hem de bizi izleyenlere tanıtmayı çok isterim. Siyasi bilinciniz nasıl şekillendi? Aktif siyasete ne zamandır e, girdiniz? E, bunları biraz konuşalım istiyorum. Kendinizi tanıtarak başlarsanız sevinirim.
tabii ki. E, ben Cenk Erdöl, bin dokuz yüz seksen dokuz doğumluyum, Manisa doğumluyum. E, Manisa'da büyüdüm, Manisa'da üniversite okudum. E, aktif siyasi hayata aslında biraz daha siyasete e, lise son, üniversite zamanlarında girdik. Tabii on, on sekiz yaş e, kuralı olduğu için. Atatürkçü Düşünce Derneği ile başladık. Yaklaşık on üç on dört yaşlarında. Ondan sonra Cumhuriyet mitingleriyle beraber, Cumhuriyet mitinglerine pankart hazırlayarak e, siyasette başlamış gibi bir şey oldu.
Ah.
Ondan sonra üniversitede de Atatürkçü Düşünce Kulüpleri, e, burada biraz daha gelişim sağladık ve aynı zamanda da partiye katılarak, Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılarak siyaseti de burada aslında resmileştirerek aktif hale getirdik. E, Manisa'da başladım. E, iki bin on bir iki bin on iki yıllarında Manisa'da İl Gençlik Kolları Başkanı adayı oldum. Ondan sonra maalesef o seçimi kaybettim. Ama ondan sonra mücadeleyi bırakmadık. Her zaman, her yerde, her platformda, her seçimde e, partimizin e, bayrağı için mücadele ettik. Arkadaşlarımız için, insanlar için, yurttaşlarımız için e, en iyisi olması için elimizden geleni yapmaya çalıştık. E, şu anda yaklaşık iki yıldır da İzmir'de yaşıyorum. İzmir'de oturuyorum. E, Ege bölge sorumlusuyum ben aynı zamanda. Olabildiğince e, Ege'deki illerle ilçeler arasındaki koordinasyonu sağlamaya çalışıyoruz. Dün de Emre Başkan yayındaydı. E, onu da takip ettim. Sizlere de bugün e, son saatini bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Trend Medya ailesine de e, tüm partilerimizin, ondan sonra e, tüm e, partide görev alan kişilerin sesi oluyorsunuz. İnsanların burada kendini tanıtmasına vesile oluyorsunuz. Bu konuda yaptığınız e, emek çok kıymetli, yaptığınız iş çok değerli. E, insanlar bir şekilde burada e, şeylerini kırıyorlar, hani heyecanlarını kırıyorlar, bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar, kendilerini ifade etmeye çalışıyorlar. Çok samimi ve içten buluyorum yaptığınız işi. Beklentisiz, çıkarsız. Böyle bizleri alıyorsunuz, burada ağırlıyorsunuz. Bu akşamın saat dokuz buçuğunda bizi burada dinliyorsunuz, sevenlerle buluşturuyorsunuz, takip edenlerle buluşturuyorsunuz. Bu konuda çok teşekkür ediyorum size ve ekibinize.
Çok zarif. Onore ettiniz. Çok teşekkür ederim. Tabii günün bütün yorgunluğunu da alıp götürdünüz, ne yalan söyleyeyim. Ee, bir, bir herkes e, emeği ölçüsünde katkı verebilirse e, hepimizin ortak gailesi daha iyi şartlarda, refah düzeyi yüksek, e, güzel, özgürlükçü bir ülkede, demokratik e, platformun, e, zeminin oturduğu bir ülkede yaşamak, yaşatmak, çocuklarımızı, torunlarımızı büyütmek, onların e, hayatlarıyla ilgili kaygıları bir kenara bırakarak e, özgür Türkiye'nin e, sesi olmak. Aslında ben e, kendi açımdan şöyle düşünüyorum. Trend Medya'nın bütün ekibi de bu çerçevede öyle düşünüyor, doğruyu söylemek gerekirse. Hepimiz kendi emeğimiz ölçüsünde ne katkı verebilirsek. E, şimdi sizler ülkeyi yönetmeye aday e, genç nesillersiniz. Sizi hem tanımak hem tanıtmak hem de e, bu siyasi e, arenada yer tutunabilmeniz için e, destek olmak lazım. Belki buna e, çerçevede bir parça desteğimiz olur mu acaba kaygısıyla yola çıkılmış bir proje bu proje. Çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Hiç kimse de bizi kırmıyor. E, yayınlara katılıyorlar. E, soruları cevaplıyorlar bütün samimiyetlik, e, samimiyetleriyle ve e, objektif olmaya gayret gösteriyorum ben mümkün olduğu kadar. Cevapları da ona göre aldığımı düşünüyorum. Şimdi mesela e, Sayın Başkan, e, siyaset zor bir iş. Siyaset e, hem zaman açısından zor bir iş hem de e, baktığınız zaman bir yandan hayatınızı inşa etmeye çalışırken siz gençler, gençlik kollarında özellikle teşkilatta çalışanlar, bir taraftan da ülkenin meselelerine hem kafa yorup hem çözüm üretmeye çalışıyorsunuz. Merak ediyorum mesela e, Türkiye'nin genel sorunları, sıkıntıları belli ama e, özellikle Ege bölgesi sorumlusu olduğunuz için Ege bölgesinin en önemli öne çıkan gençler açısından sıkıntıları, sorunları, problemleri nelerdir? E, bu soruyu çok net cevaplayabileceğinizi düşünüyorum. Buyurun lütfen.
Ee, şimdi biraz bunu tabii e, yaymak gerekiyor. İllere de yaymak gerekiyor bazı yerlerde. Çünkü Ege bölgesi çok göç alan bir yer.
E, Türkiye'nin birçok ilinden, birçok bölgesinden buraya hem üniversiteye hem, hem okumak amaçlı hem de çalışmak amaçlı birçok göç alıyoruz. Mevsimlik işçiler alıyoruz. Bu mevsimlik işçilerin çoğu da genç arkadaşlarımızdan oluyor. Ee, birçok amaçla buraya gelen genç arkadaşımız, tabii burada umduğunu bulanlar var, umduğunu bulamayanlar var. Hem okumak için gelen hem çalışmak için gelen de arkadaşlar arasında. Öncelikle okumak için gelen arkadaşlar açısından buraya baktığımızda e, büyük köklü üniversiteler var. İzmir'de, Manisa bölgesinde, Denizli'de, Muğla'da. E, yalnız bu arkadaşların son zamanlarda da e, karşı karşıya kaldığımız yıllardır bir yurt problemi var. Yıllardır bu yurt problemi bu iktidar sayesinde hiçbir şekilde çözülmedi. Daha da girift bir hal aldı ve pandemi sonrasında da çok büyük bir e, şey olarak karşımıza çıktı. Yük olarak karşımıza çıktı. Şimdi buraya arkadaşlarımız geliyor. İzmir'e de çok gelen arkadaşlarımız olduğu için biz burada çok telefon alıyoruz. Ben son e, yaklaşık bir aydır Türkiye'nin her bölgesinden, her şehrinden annesi, babası, akrabası birçok kişi bizi arıyorlar. Ya biz hani çocuğumuz geliyor, kimseye emanet edemiyoruz. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Ev fiyatları çok afaki. Ee, çok saçma sapan yerlerde ev buluyorlar bu sefer. Tabii arkadaşlarımızın, genç arkadaşlarımızın toplu taşıma kullanmasıyla yer yer iki saat, e, bir buçuk, bir buçuk iki saatlik yol kat etmeleri gerekiyor uygun fiyatlı evler bulmak için. E bu da derseniz, bakarsanız bir buçuk saat gelişini harcasa, bir buçuk saat gidişini harcasa bir genç üç saatlik bir yola mahkum kalıyor. O yüzden e, burada belediye, Karşıyaka Belediye'miz olsun, Büyükşehir Belediye'miz olsun, diğer belediyeler olsun tüm misafirhanelerini sadece gençlere kullanımına tahsis ederek bir ölçüde buradaki yükü almaya çalışıyorlar. Ama buradaki İzmir nezdinden konuşursak diğer illere de örnek olsun. Burada buraya gelen çocuklar, buraya gelen gençler, buradaki mem- bu memleketteki annelerin, babaların evlatları, tanısa da tanımasa da herkes burada evini kiraya verirken e, sokağına komşu olarak gelen bir gence, evini kiraya verdiği gence kendi çocuğu gibi bakması gerekiyor. Bir ilan gördük geçenlerde sahibinden de atmışlar arkadaşlar. Burada reklam oldu gibi sanki.
Ay, lütfen.
E, ilan evin değeri üç, üç bin lira kirası. Öğrenci olursa dört bin lira yazmışlar altına yorum. Yani bu, bu zihniyetle bu ülke hiçbir yere varamaz. Yani bu zihniyetin bence birkaç insanda olduğunu düşünmek istiyorum ben. Birkaç insana ait olduğunu düşünmek istiyorum. Çünkü bu bir toplumsal sorun haline dönüşmemeli. Depremden de kaynaklı zaten burada bir ev sıkıntısı var.
Ev, e, ciddi bir sorun yaşıyoruz yani burada.
Hmm. Tabii.
Kentsel dönüşüme evler çok yıkılıyor. Ondan sonra iyi evler çok yüksek fiyatlarda. Yurt zaten problem K Y K yurtlarında. Ee, geçen K Y K yurt, K Y K'nın iki bin on sekiz iki bin yirmi iki stratejik planını ben e, bugün buldum. E, bu plan içerisinde kurumun en zayıf yönleri arasında yurt sorusu, yurt sorunu var. Kendileri stratejik planında kurumun en zayıf yönlerinden biri yurt sorunu. Bu yurtların fiziksel yetersizlikleri var. Yönetim süreciyle ilgili sıkıntılar var. Beslenmeleri, beslenme düzenleriyle ilgili sıkıntılar var. Yemekhaneleri.
Tabii.
Yemekhaneler, mutfaklar, derme çatma, depolardan, ondan sonra arşivlerden bölünerek bir şekilde buralara mutfaklar yapılıyor. Ondan sonra Sayıştay K Y K'nın yurtlarıyla ilgili bir rapor tutmuş. Sayıştay'ın rap- raporlarıyla K Y K'nın raporu da uyuşuyor.
Hı.
Yurtlar yetersiz, yurtlar fiziksel yetersizlikler var. Cumhurbaşkanımız en son yaptığı açıklamada beş yıldızlı yurt yapar tarzında konuştu. Her yerde beş yıldızlı yurt olduğunu dile getiriyor. Ama kendi kendisine bağlı olan, bu devlete bağlı olan kurumların, birincisi Sayıştay, ikincisi K Y K, kendi raporlarıyla Cumhurbaşkanı'nın söylemleri arasında çelişkiler olduğu gözüküyor. Bu yüzden de
Yani zaten bu tip konularda doğru bilgilendirmediği yönünde, bilgilendirilmediği yönünde e, ciddi bir var biliyorsunuz.
kesinlikle evet.
E, ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konuları çok doğru tespit edebildiğini de düşünemiyorum. Çünkü şöyle, Sayın Cumhurbaşkanı e, mitinglerde, orada burada konuşmalar yaparken e, hani bilmem kaç tane e, hemen neredeyse seksen bir ilde üniversite açmış olmanın keyfini e, ifade ederken ve bunu e, bir propaganda malzemesi kullanırken bu üniversitelerin e, yani neredeyse apartman şeklindeki bile hani e, akademik kadrosunun sağlıklı olmadığını, neredeyse ortaokul düzeyinde falan olduğunu da zaten bütün ilim adamları, bilim adamları söylüyorlar ama hani o bir tarafa, yurtlarla ilgili hiç ben e, ciddi bir tarama yaptım, açıklama yok. Yani üniversite açtığınız yerde yurt ihtiyacıyla ilişkili olarak da bir altyapının kurulmamış olmasını aslında mantıklı olarak düşünmek ve tespit etmek gerekir ama maalesef Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konularda e, biraz eksik kaldığını e, herhalde herkes tahmin ediyor, görüyor vesaire.
Yani biraz
Sayın Başkan, siz özellikle kız çocuklarının e, kayıtlarını dondurdukları yönündeki e, bize gelen bilgileri doğrulayabilecek durumda mısınız? Bu tip duyumlar aldınız mı?
Biraz, e, biraz bu konularla alakalı duyumlar alıyoruz ama tabii net rakamlarının bunların e, daha araştırılması yapılıyor. E, maalesef bu yönde bilgiler geliyor bize de.
Evet.
Maalesef.
Evet, evet ya yani e, hani ev işi birazcık evet daha bir a, yüz yıllık Cumhuriyet'in e, kuşkusuz hani ben beni bildim bile dün ben e, Sayın Ge, Gen, e, Gençlik Kolları Genel Başkanı ile konuşurken de söyledim. Ben beni bildim bileli bu yurt problemi var ama e, yani şu son yirmi yılda e, hiçbir şekilde kesintiye uğramadan devam eden iktidar döneminde bu kadar büyük bir problemin hala çözülememiş olması gerçeğiyle karşılaşmak çok üzücü. E, bu kadar öğrencinin e, sokaklarda insanlar yatıyorlar, parklarda yatıyorlar. Bir de bir, bir de onlar hain ilan edildiler. Yani en son terörist ve hain olma halini bir de onlar biliyorsunuz. Bunların hepsi çok üzücü. Peki şimdi e,
Çok doğal bir barınma hakkı savunuyorlar.
efendim
En doğal barınma hakkını savunuyorlar. Yani barınma hakkı. Bu kişilerin en doğal hakkıdır yani.
Evet, evet maalesef. Peki bu temel problemlerimizden bir tanesi ama e, başka sorunlar da var. Mesela e, çok genç yaşta e, ekonomik e, zorluklar dolayısıyla çalışan da bir gençlik var. E, siz onlarla iletişim kurabiliyor musunuz Sayın Başkan?
Şu anda biz e, bir araştırmanın sonucunu ben size aktarayım. E, işsizlik oranı yüzde yirmi beş nokta dört son e, yapılan araştırmalara göre. Genç kadınlarda bu oran iki bin on sekiz yılında yüzde yirmi beş nokta üç iken iki bin on dokuz yılında yüzde otuz nokta altı oluyor. Yani sizin daha demin demek istediğiniz üniversitelere kayıt donduran, üniversitelere gitmekten vazgeçen, kendi şehrinde kalmak isteyen, bu tabii ki de işsizliği de arttırıyor. Zaten ayak sesleri iki bin on sekiz iki bin on yedi yıllarından gelmiş oluyor. Burada da sizin o sorduğunuz soruyu destekler hal iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarından beri geliyor. Ve günümüzde de böyle.
E, hı. E, rica ederim, sizin lafınızı kesmek istemem. Siz buyurun. Günümüzde dediniz.
De bu kulağımıza gelen, sayısını bilemediğimiz bu söylemin e, temeli buralarda atılmış oluyor. Şöyle baktığımızda on beş yirmi dört yaş arası genç nüfusta tarım dışı nüfus işsizlik oranı yüzde yirmi altı nokta sekiz.
Hı.
Gençlerde istihdam oranı iki bin on dokuz yılında yüzde otuz üç nokta bir oldu. Bu oran genç erkeklerde yüzde kırk üç nokta dört, genç kadınlarda ise yüzde yirmi, yüzde yirmi iki nokta altı oldu. Yine görüyoruz ki kadınlarda ciddi bir şekilde azal, azalma var. Bu ne oluyor?
Hmm.
Nereye gidiyoruz? Yani kadının çalışmadığı, kadının elinin değmediği bence hiçbir emek, hiçbir alın teri, hiçbir iş yeri, hiçbir sanayi bence bu ülkenin kalkınmasında muhakkak bu rakamların acilen ciddi bir politikayla değişmesi gerekiyor.
Şöyle de bir şey var. Çok ciddi rakamlarda bizim bir kırsal kesimimiz var burada. Ege bölgesinde. Kütahya olsun, Uşak olsun, Afyon, Manisa, Muğla, Aydın, Denizli. Ciddi tarım bölgeleri buraları. Yalnız son zamanlarda e, net, net rakamları şu anda hatırlamıyorum. Müthiş bir derecede köyden kente gençler göç ediyorlar. Aslında zenginler, ellerinde toprakları var. Ciddi derecede işleyebilecekleri güzel arazileri var. Ama tarım politikası öyle bir hal aldı ki bu gençler, toprağı olan, elinde işi olan gençler büyük şehirlere gelip sadece bir patronun altında asgari ücretle çalışmak zorunda bırakıldılar. Asgari ücrete mahkum edildi bu gençler. Bu gençler desteklenmeli. Bu gençler köyüne geri dönmeli. Ailesini kalkındırmalı. Toprağını işlemeli. O topraklar, araziler boş kalıyor. Bunlar milli servet, bunlar milli değerdir. Bugün buraya gelen bir genç on sene sonra bir aile, üç kişi, yirmi sene sonra yirmi sene sonra daha büyük bir aile.
Tabii. Tabii.
Çok e, sıkıntılı dönemler geliyor. Yani şöyle, bu gelen, asgari ücretle gelen, burada çalışmaya mahkum olan insanların aileleri de çok ciddi derecede burada işsiz, işsizlikle karşılaşacaklar. Bu yani bu ülkenin yirmi yılı, otuz yılı ile alakalı bence işsizlik müthiş rakamlara varacak.
Hı. Hı.
O yüzden burada bu şekilde üretmeye yöneltilmesi gerekiyor. Üniversiteye giden gençler bilim üretmeli,
Hı hı.
iş üretmeli. Ama bir şekilde de bir gençlik grubu topraktan çalışmalı, arının alnının teriyle üretime yönelmeli. Bu gençler desteklenmeli. yirmi beş yaş, otuz yaş, otuz yaşa kadar devletin e, tarım politikası olmalı. Köyüne giden gence gübresinde, mazotunda, fidanında, satışında, satış garantili ürün ürettirmesinde buradaki planlamalar yapılmalı. Bunu devlet yapabilir. Devlet, yani gençler devletten para beklemiyor. Gençler devletten, gençler yatsın. Ayda işte iki bin lira, üç bin lira alsın. Gençlerin böyle bir beklentisi yok. Gençler üretmek istiyor. Üreten genç ne olmuş oluyor? Özgür olmuş oluyor. Bağımsız olmuş oluyor. Emeğinin karşılığını, alnının terinin karşılığını almış oluyor. En önemlisi bu.
Hı hı.
Bugün bir genç üniversiteye gidiyor. İstanbul Teknik Üniversitesi'ni kazanıyor. Başarılı bir genç Erasmus'a gidiyor. İstanbul Teknik Üniversitesi bir açıklama yapıyor. Erasmus'ta verilecek hibeyi iki buçuk aya indiriyor.
Normaldeki değer ya bir dönem ya da bir dönemin bir döneme yaklaşık kadar bir ay veriyor Erasmus desteğini. Ama İTÜ gibi bir üniversite bu hibeyi iki buçuk aya düşürüyor. Yani biz bir gencin Avrupa görmesini, orada kendini geliştirmesini, bilgisinin üzerine koymasının bile önünü kesiyoruz. Maalesef burada ciddi sorunlarla karşılaşacağız. Yani artık üniversiteye gitmek de bir çare değil, gelecek açısından. Her yer üniversite açıyoruz. Şöyle bir benzetme yapabiliriz. Hani tarımı da konuşmuşken. Bu sene karpuz para yaptı. Öteki sene herkes karpuz ekiyor, karpuz yerlerde.
Evet. Evet.
Şimdi herkes üniversiteye gitsin, herkes üniversiteli olsun. Ama beş sene sonra bir işsiz ordusuyla karşı karşıya kalıyoruz. Her şey plan, her şey planlı olmalı.
Meslek sahibi olamaz.
Her şey gerektiği ölçüde olmalı. Her üniversiteyi bir il, her ile bir üniversite açılsın mı? Açılsın. Ama planlı bir şekilde açılsın. O ilin, diyelim ki Manisa'da, Manisa'da ciddi derecede bir tarım üniversitesi kurulabilir. Ülkenin birçok yerinden öğrenci buraya kazanıp gelip buraya yerleşerek bu ilin kalkınmasına kalkınmasına destek olabilir. İzmir sanayi kenti olabilir, sağlık kenti olabilir, bilim kenti olabilir. Buraya bunların önü açılıp, açılıp ülke çapında birçok gencin gelip bu, bu şehirde yaşayarak bu şehrin kalkınmasını sağlandırılabilir.
Tabii.
Maalesef bu politikaları üretmek gerekiyor. Bu politikaları söylemek gerekiyor.
Bizim en büyük problemimiz plansızlığımız zaten biliyorsunuz. Ee, yani o kadar önemli mesajları e, verdiniz ki ve çok bir belgeye dayalı rakamlarla bugün çok güzel bir e, yayın oldu sizinle. Size çok teşekkür ederim. Sayın Başkan, e, şimdi son bir soruyla toparlayacağım. E, aslında size katkı vermek istediğim çok fazla şey var ama e, zamanımız dar için e, şöyle...
Tamam. Evet.
E, şimdi siz gençlik kollarında M Y K üyesisiniz. Çok genç yaştan itibaren de siyasetin bir ucundan e, tutup e, o, hani pankartlar yazacak kadar o sevgiyle e, bu işlere kafa yormuşsunuz. Şimdi ben bir süredir çok yakından gençleri çok takip etmeye gayret gösteriyorum. Özellikle lise öğrencilerini. Lise öğrencilerinin arasında fazlaca siyasetin konuşulmaya başlandığını, ben çok karşıyımdır. Yani lise yaşlarında E, siyasetin ve dinin çocuklar arasında konuşulmasından e, mümkün olduğu kadar kaçınılması gerektiğini düşünenlerdenim. Bilinç oturduktan sonra kendi tahlillerini yapmaları doğrultusunda bir şahsi fikrim var ama e, dikkat ediyorum son senelerde, son zamanlarda e, ciddi anlamda liselerde siyaset konuşulmaya başlandı.
E, mesela sizin partinizin e, ve teşkilatınızın bu anlamda e, bir gayreti var mı? Bir çabası var mı? E, kendinizi anlatmak konusunda bir girişiminiz söz konusu oluyor mu? E, veya size gelenler oluyor mu bu, bu kadar küçük yaşlarda? E, biraz bilgi verirseniz çok sevinirim ve bunu yöntemin ne olması gerektiğini de soracağım size.
Şimdi şöyle bir şey, biraz daha böyle esprili yaklaşayım, hem de kendi çocukluğumuzdan da, yani bizim akran arkadaşlarımız da iyi bilirler. Bizim kuşağımız e, lise döneminde ailemizi memnun etmekle geçti.
Heh.
İş hayatında da patronu memnun etmekle geçiyor.
Peki.
Ama şu anda Z kuşağı dediğimiz kuşak öyle bir kuşak ki artık önce kendini geliştirmekle uğraşıyor.
Hı.
Kendini düşünüyor önce. Şimdi bu, bu arkadaşlar kaygılı. Önlerinde bir gelecek var ve bu geleceği görmüyorlar. Görmediklerini düşünüyoruz ve bize söylüyorlar da zaten. Şimdi önünü gel- görmeyen bu arkadaşlar kaygılanıyorlar. Kaygılandıkça politik olmaya başlıyorlar.
Hmm.
Burada gelecek kaygıları, gelecek kaygısı olan arkadaşların siyasete atılmasını, siyasi düşüncelerin yerleşmesini ben doğal buluyorum burada. Çünkü bu maalesef toplumsal olarak bu gençler ona doğru itiliyor. Toplumsal düzen onların e, onları siyasete itmek zorunda kalıyor. Bambaşka şeylerle uğraşabilirler, bambaşka hobilerle uğraşabilirler, kulüplerle, fikir kulüpleriyle e, orada farklı işler çıkartabilirler. Ama bu ülkede artık gelecek kaygısı çok ciddi bir seviyeye ulaştı. Şu anda lise bir, iki, birinci, ikinci sınıf öğrencileri bile artık ciddi bir şekilde gelecek kaygısı yaşıyorlar. Artık Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi arasında bir fark kalmadı gibi gözüyle bakıyorlar. Neden? Üniversitede üzerine bir şey koymadığı sürece yabancı dil, ekstra belgeler, yurt dışı, bir Erasmus, bunları yapamadığı sürece ODTÜ'den mezun olan bir öğrenciyle Sıtkı Koçman Üniversitesi'nden mezun olan bir öğrenci arasında e, bilgi farkı kalmadı artık. Daha üzerine bir şeyler koymak istiyor. Daha üzerine bir şeyler eklemek gerekiyor kariyer yapabilmesi için.
Hı hı.
O yüzden bu arkadaşlar da bunları gördükleri için hemen ve e, sosyal medyayı da Biz çok sosyal medya kullanamadık lise döneminde. Bizde daha böyle tuşlu telefonlar vardı. Messenger yeni gelişiyordu. Ama şu anda sosyal medyayı da çok e, kuvvetli bir şekilde kullanabildikleri için çok çabuk bilgiyi öğrenip e, kendileri de ekipleşerek aktifleşebiliyorlar. Bizim bu gücü aslında çok doğru şekilde kullanmamız gerekiyor üniversitede. Onlar üniversiteye geçtikten sonra bu ülkenin geleceğiyle ilgili bizlerin onları çok iyi derecede yönlendirmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu bağlı olabilecekleri vaziyette.
Hı hı. Anladım. Ee, aslında karşı değilim diyorsunuz. Çok küçük yaşlarda siyaseti konuşuyor olmalarına olarak.
Karşı, karşı değil gibi benim de e, düşüncem şu, daha sosyalleşebilecekleri alanlarla ilgilenmeliler. Önce sosyalleşmeliler. Yani bir üniversiteye kadar sosyalleşme, sosyal ve kültürel olaylarla ilgilenmeliler, ilgilenmeliler. Daha sonra evet siyaset üniversitede zaten kendiliğinden geliyor. Ama bu arkadaşlar korku içerisinde, gelecek kaygısı içerisinde.
Yani te-
Bunun bence bu sürecin onları bu kararları ettiğini düşünüyorum ben de.
Evet evet tabii memlekette bu kadar mesele varken duyarsız kalmaları mümkün değil. Çünkü e, bir ailenin yaşadığı iyi ya da kötü ekonomik koşullar vesaire vesaire sorunlar, sıkıntılar, iyi kötü her şeye de çocuklar tanık oluyorlar. E, tam ergen olma halinde bu tanıklık da ister istemez bazı bilincin şekillenmesi konusunda anladığım kadarıyla e, katkı veriyor ve onlar da artık fikirlerini yavaş yavaş ım, o, o kalıbın dışına çıkarmaya başlıyorlar. Çok güzel bir sohbetti. E, ne iyi ettiniz de geldiniz. Veriler şahaneydi. Elinizdeki verileri paylaşmış olduğunuz e, olmanız dolayısıyla da çok teşekkür ederim. Umarım en kısa zamanda yeni yayınlarda yine görüşmek üzere. Müteşekkirim kıymetli vaktinizi ayırıp yayına katıldığınız için, dinlenme vaktinizden çalarak. Sağ olun Sayın Başkan.
Çok teşekkür ederim Naime Hanım. Ben de size başarılar diliyorum ve ekibinize. Bu yaptığınız kıymetli çalışmalar çok değerli bizler için. Yolunuz açık olsun. Bizim sizler için desteğimiz sonsuz. Nerede destek gerekiyorsa biz sonuna kadar sizlerin yanındayız. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de öyle efendim. Çok teşekkür ederim. Bütün gruplarınızda paylaşmanızı diliyorum. Bu röportajların da e, bütün arkadaşlarınıza ulaşabilmesini umut ediyorum. Çok teşekkürler. Tekrar tekrar tekrar. Ee, sevgili izleyiciler, e, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Başkent Ankara'dan Naime Akbin, yönetmen arkadaşım Fatih Sağlam'la birlikte bu gece C H P Genel Merkez Gençlik Kolları M Y K üyesi Sayın Cenk Erdöl'ü canlı yayında ağırladık. Sayın Başkan'la bence çok verimli bir sohbeti e, gerçekleştirdik. Paylaşımlarınızı yapın ki e, daha fazla izleyene ulaşabilme şansımız olsun. Yarın sa- sabah saatlerinden itibaren yine yeni konuklarla ve yeni konularla karşınızda olacağız.